Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın 43. bölüm özetiyle karşınızdayız. Pelin'in bebek sürprizi Ferit'i allak bullak eder ve kafası çok karışır. Kazım ise duyduklarından sonra küplere binmiştir ve Sultan'la hesaplaşmak için onun yalıya getirilmesini ister. Ferit de İfakat'tan Sultan'ı yalıya getirmesini ister. Tüm bu olanlarla baş edemeyen Ferit, Abidin'i de alıp kendini dışarı atar. Gece beklenmedik gelişmeler yaşanırken Seyran da en büyük destek Gülgün'den gelir. Sultan'ın yaptıklarını öğrenen Halis Ağa da bunun hesabını İfakat'tan sorar. Sultan ile birebir hesaplaşan Kazım duyduklarından sonra konuyu kapamaya karar verir. Bu esnada Kaya ile Suna beraber bir gün geçirir. Ferit baba olacağı haberini sindirmeye çalışırken Pelin'in kafasından yeni planlar vardır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.